Tay diyorlar.
Öyle konuş ki ne Silivri'ye git ne de tarafa laf söyle. Bence öyle bir şey.
Atam ne dediniz şu an?
Böyle bir şeyler.
Bunu yazalım mı yoksa bu geçsin başka bir tane sözünü
ChatGPT. Oğlum şimdi
bunu kaydedelim mi atam, ileride değerlenir mi?
Ya da şey de olabilir.
Ne diyorsun?
Keskin sirke küpüne zarar.
Keskin sirke küpüne zarar.
diyorsun ki
<laughs>
küpünüzü
Ya şöyle olabilir. Keskin sirke küpüne zarar değil mi? Paket aşımı ocak söndürür.
Güzel düşündürdü.
Paket aşımı cebine zarar.
Ama o çok benzer oldu.
Tam güncelliyoruz ama şimdi kafiyeli de olsun.
Belli oranda benzemesi de lazım ama şimdi. Tamam, komple değiştirmek o özünü bozar.
Açma paketini sikerler beni.
ama küfür yok.
Ama küfrederek bir yere varamayız.
Hmm. <clears throat>
Ne oldu Fatih Bey? Hoşuna gitti.
Direkt küfür etmek istedi.
Açma
Özgür etti.
aşma kotanı, tamam mı? <laughs> Sokarlar sapanı.
Durum.
Ne bileyim oğlum. Atasözleri biraz vurucu olması lazım yani.